Yatırımcılara musallat olan insan tiplerini ve bu insan tipleriyle nasıl başa çıkacağınızı kısaca size anlatmaya çalışacağım. Bu insanlar size iş yerinde musallat olabilirler. Akrabanız, hatta ailenizden birileri olabilirler. Okuldan arkadaşlarınız olabilirler. Farklı farklı tiplerde size musallat olacaktır. Birincisi goygoycular. Bunlar genelde grup halinde takılırlar. Sürü halinde takılır. Bu sürünün bir lideri olur. Ya kıskançlıktan dolayı ya eğlence gereksiniminden dolayı sürüyü size karşı fişeklerler. Yani sürünün liderliğini yaparlar size karşı. Genelde size ilk başta yakın davranmıştır bu lider. Tanıdığınızdır, belki yakın tanıdığınız da olabilir. Veya sizinle alakalı bir bilgi almıştır. Gelip sizden doğru veya yanlış bilgileri almıştır. Bu bilgileri işte değiştirip, abartıp, bir kısmını gizleyip bir kısmını göstererek o üyelere aktarır. Üyeler de sizinle dalga geçerler genelde. Veya yaptığınız şeylerin tam tersini falan söylerler. İşte ne bileyim bir yerde bir arsa almaya kalktınız mesela. İşte gitmiş sulak araziden almış falan derler. Böyle alakasız bir şey söylerler, tamam mı? Ya da işte şey besleyecekmiş, orada hayvan besleyecekmiş falan derler. Ancak o işe yarar orası falan derler. Yani siz 10 sene 20 sene sonra değerlenmesini düşündüğünüz yerden bir arazi almışsınızdır. İşte şu an atıyorum şey yapıyorum dersiniz. Bir şey yapıyorum orada, ağaç diktim dersiniz. Ne yapmış? Aa, çiftçilik mi yapacak, işi mi bırakacak? Böyle garip, komik, absürt şeyler söylerler. Bu grupta genelde utangaç bir üye olur. Bu arkadaşlarının yaptığını böyle bir şaşırarak bakar, böyle utanarak bakar. Ancak o da birkaç zaman muhabbet döndükten sonra o da katılarak hafif hafif destekler. Bu utangaç üyenin zeka seviyesi biraz yüksek olur. Ama diğerlerinin zeka seviyesi gerçekten düşüktür genel olarak. Bu insanlar yatırım yapmazlar. Özellikleri budur. Yani sizin yatırdığınız şeye kesinlikle yatırım yapmazlar. Ancak onunla ilgili sürekli saçma sapan yorumlar yaparlar. Arttıkça, azaldıkça işte %20 artınca o iyi işte bak 1 milyon dolara gidecek falan derler. İşte %30 düşünce bir başka bir şey söylerler. İşte ev almışsınız yok oradan şey geçecek, istimlak geçecek derler. Bir böyle garip, saçma, eğlence amaçlıdırlar bunlar genelde. Kendilerini eğlendirmek amaçlıdırlar. Size de moral bozukluğu yapabiliyorlarsa mutlu olurlar. Yapamazlarsa mutsuz olurlar. Eyyamcılar genelde tek takılırlar. Diğer ikinci tip insan. Buna biraz zeka seviyesi ortalamadır. Yatırım da yapmak isterler böyle ama bir girer bir çıkarlar, böyle kararsızdırlar, güvenemezler. Çıktıkları zaman o yatırımı gömerler. Öyle bir şeyleri vardır. Biraz zeka seviyeleri ortalamada olduğu için de gömerken de onunla ilgili felaket senaryolarını biliyorlardır, okumuşlardır bir yerlerden. Sanki onun olacakmış gibi size böyle psikolojik şey yapmaya çalışırlar. Baskı yapmaya çalışırlar.
Bu yatırım yaparlar bunlar genelde. Ama yükseldiği zaman dayanamayıp satarlar veya düşüşte çok korkaktırlar. Korkarlar, satarlar. Yatırımcılığı çok bilmezler. Yatırımla ilgilenen insanları takip ederler ama yani etrafındaki insanları. Gereksiz işte şeyler yaparlar. Laf kalabalığı yaparlar. Diğeri tatavacılar. Bunlar abartıcıdırlar. İşte goygoycu grubuna geçmeye aday kişilerdir aslında bunlar. Goygoycu grubun lideri olmaya şeydir. Yani o ortamda kendini takip edecek insan yoksa bu konuda sizinle alakalı tek başına takılırlar. Tatava yaparlar. Tek başına oldukları için de daha fazla şey yapmaya çalışırlar. Efor sarf ederler. Hani grupta başka insanlar da olduğu için tek kalınca bunlar çok efor sarf etmesi gerekir. İşte sizinle alakalı kişilere böyle saçma sapan şeyler söylerler. Yine böyle abartıcı şeyler söylerler yani. İşte 10 bin lira yatırdıysanız 50 bin lira yatırmış falan derler. Ondan sonracığıma ne bileyim %20 kâr ettiyseniz %500 etti derler. İşte zarar ettiyseniz aa çok morali bozuldu ağlıyor falan derler böyle sizi azıcık şey görse. Bunlar da genelde eğlence amacından biraz daha kendini tatmin etme amaçları vardır tatavacılarda yani. Çünkü eğlence grubu bulamamıştır kendine. Oradan bir şey olmamıştır. Kendi kendini böyle bir şekilde tatmin eder. Mutlu olmaya çalışırlar. Yancılar vardır. Bunlar işte sizi umursuyor gibi gözüküp yakın arkadaşlık kurmaya çalışırlar en fazla ilk başlarda. Sizden mümkün olduğu kadar istifade etmektir. Bir şeyler koparmaya çalışmaktır. Siz de büyük ihtimalle bir şeyler öğrenmeye gelen biri var diye ona ilk başta şey davranacaksınızdır. İyi davranacaksınızdır. Hatta belki kendi gençliğinizi göreceksinizdir orada. Ya bana kimse yardım etmedi ben edeyim belki falan diyeceksinizdir. Ama bunlar sizden bir şeyler düşünüp istifade ederler. Sizin dedi yaptıklarınızı çoğunlukla yapmazlar. İşte başka şey olabilir. Bir şey fırlamıştır. Abi bize bir şey ısmarlamıyor musun şimdi falan derler. Ondan sonracığıma ama ters derseniz o tatavacılığa döner bu. Yancı yani bahçeniz karşıda havlayan köpek gibi düşünebilirsiniz yani. Bahçe işte karşıda iyi havlıyordu. Kendi bahçemize bağlılık falan diyorlar ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Tatavacılığa dönmeye müsaittir bunlar. Tatavacılıktan da grup bulursa goygoyculuğa dönerler. Bunların diğer bir özelliği farklı yatırım araçlarına yaparlar yatırımı ama size söylemezler. Burada anlayabilirsiniz. Yani başka bir şey yatırım yapmıştır. Yani siz Bitcoin'e yatırım yaparken Borsa İstanbul'a yapmıştır ama çok farklı şekilde size zar zor haberiniz olur. Söylemez yani. Ketum tiplerdir. Bilgiyi kendine saklar. Sizin söylediğiniz bilgileri eleştirir. Bak bundan da anlayabilirsiniz. Sizin yaptığınız şeyleri ilk başta böyle inanıyormuş gibi şey yapar. Birkaç gün bunu araştırır. Kendi kafasında çürütür. Öyle gelir. Ve hep alır. Hiçbir şey vermez. Size hiçbir şekilde hiçbir bilgi vermez. Medyadaki haberi bile paylaşmaz.
Bunu şey yapabilirsiniz. Oradan da anlayabilirsiniz. Duygu durumunuzu anlar. Size mesela ufak bir tersleme yaptıysanız ona hemen tekrar yakınlaşmak için size iyi sözler falan söyler. Şey yapar, hani siz ondan uzaklaştığınız, yanlış bilgi verdiğinizi veya yapmadığınız şeyleri yanılttığınızı onu yanıltırsanız anlar bunu. Tekrar size yakınlık kurmaya çalışır. Yakınlık kuramazsa sizi gömmeye başlar. Buradan da anlarsınız. Ayrıldıysa sizden artık bir derse ki olan bu adam bize bir şey vermiyor. Bu sefer sizi tam tersi gömmeye başlar. İşte korunma yöntemleri, yaptığınız işlerin, yatırımların tersini söyleyin. Aldıysanız sattın, sattıysanız aldım deyin insanlara. Yalan söyleyin bu tip insanlara karşı. Bir müddet sonra anlayacaklardır gerçi de. En azından araya mesafe koymuş olursunuz. İşte çok şey yaparlarsa abi şuna yatırım yap çok artacak falan gibi şeyler, işte buna yapmadın gibi şeyler yapsa sen niye yapmadın der. Dersin param yok der. Sen de borç alıp yap dersin. Evin teminat göster, maaşa git, kredi çek falan dersin. Buradan bir şey yapılıyor. Böyle bocalıyorlar. İşte kendin neden yatırım yapmıyorsun bir yatırımla ilgili şeyler derse. Ve umursamamak şu goygoycuları. Bu goygoyculara karşı işte şey yapabilirsiniz. Oradaki utangaç tipi yanına çekmeye çalışırsınız. O genelde böyle mahcuptur, şeydir yaptıklarından dolayı. Yapar ama mahcuptur. Yani az yapar oradaki gruptan. Eyyamcılara karşı pek bir şey yapamazsınız. Zekaları ortalamadır. Sizin yaptığınız şeyi anlar. Yani yapmadığınız şeyi yapmadım dediğiniz zaman bir iki seferde bunu anlayacaklardır. Eyyamcıları da işte şey yapmamanız lazım. Zaten onlar münasebeti keserler bir süre sonra. Çok şey yapmazlar. Sizinle çok fazla zaman harcamazlar. Başka kişilere dadanırlar. Tatavacılar öyle değil işte, hep size dadanabilirler. Tatavacılarla goygoycular siz hiç sallamasanız bile yıllarca sizinle şey yapabilirler. Eğlenebilirler. Dediğim gibi pek yani hakkınızdaki yanlış bilgileri verirseniz hep zarardayız abi falan derseniz ve yüz ifadenizle de bunu anlatırsanız bu tip garip insanların, akrabaların, aile efradının size musallat olmasından kurtulabilirsiniz.